Lig 2026 oynuyorum.
Hot tropic body Hold that thought, stay
Şimdi bu sahte, boş verin. Uluslar Kupası elemeleri. Ben Türkiye'yim.
Children, proud papa, father with your ball in the field, but baby, where's your pass block?
Görseydim takımları.
Triple coverage in the end zone. I call the shots.
Şimdi ben
I'm the one that scarred you, but stripes do harmonize. Use your body, Your brain.
Monaco'yu nasıl değişiyor? Neyse.
Build that.
Hadi bakalım, başlıyoruz maça. Bir de arkadaşlar, siz bunların ismini ve numarasını, adlarını falan ya yani çok şey yapmayın. Çünkü çok değişik bir şey var. Ben burada Galatasaray seçiyorum. Geliyor, İstanbul Sarı yazıyor hatta. Fenerbahçe seçiyorum. İstanbul Lacivert yazıyor. Hadi onları geçtim de Başakşehir yerine İstanbul Portakalı yazmak ne ya? Ben bu videodan sonra her şeyi düzelteceğim. Numarasını, böyle takımların ismini.
Maç başlamak üzere.
Ve başlıyoruz.
Bugün çekişmeli bir maç görüyoruz.
Ondan önce güzel bir yılbaşı şarkısı söyleyeceğim. Söyleyeceğim diyorum yaz. Melodikadan işte yapacağım. Her videomda melodikayla bir şey yapıyorum. Boş ver.
Teknik direktörlerin kadro tercihlerini görelim. İşte ilk düdük.
Ha, Pogba. Biraz değişik.
Öne doğru vuruyor. Pozisyonu kaybediyor.
En azından Lamine Yamal. Lamine Yamal ne alakalı?
Pozisyonu kaybediyor.
Tamam, Pogba'yı anlarım da.
Oyunu çok güzel okuyor.
Gerçi Pogba Monaco.
Güzel blok.
Hadi Pogba'yı anlarım da. Lan Lamine Yamal.
Güzelce pozisyonu
Lan Monaco ile nerede şey var?
İyi oynuyor. Muhteşem bir kurtarış.
Önce bir kaleci var mı?
Kurtarışla resmen takımını kurtardı.
Ya bak, ben de bir kere İngiltere şey maçına girdim. Japonya maçı yaptım.
Topu tutamadı.
Ya ama hazır yani dediğim maç 2-1'di. 56. dakika. 56. dakika maça başladım.
Top gidiyor.
56. dakika hiçbir şey bilmiyorum.
Maçın ilk 15
Sanıyorum ki ben Japonya'yım.
Kontrolü ele geçirdi.
2-0 yeniliyorum. Hazır maçta 2-0 yeniliyorum ya.
Pozisyonu kaybediyor.
2-2 oldu lan durum. En son sonradan 3-2 falan yaptım.
Öne doğru vuruyor.
Ya geri zekalı.
Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor.
Topu ileriye taşıyor.
<clears throat>
Karar faul. Hakem hızlıca faul noktasına geliyor.
Geç. İstediğim faulü ver.
Serbest vuruşu kullanıyor. Topu tutamadı.
Nasıl Fatih? Hop.
Nokta atışı pas.
Güzel pasa geçin.
İyi bir ara pası. Kaleciyle göz göze geldi.
Balogun.
Yine de denemeye değerdi.
Bak bir de FC26 oynadığımda FC25 falan oynayınca en gıcık olan şey spikerlerin Türkçe olduğunda dediği şeyler.
Uzun oynayarak başlatıyor. Skor şu anda 0-1.
Ya topu yanlışlıkla kaptırıyorum.
Güzel bir ara pası.
Resmen topu hediye etti diye başlıyor.
Topu tutamadı.
Ondan sonra bu gol nasıl yenir?
Defansın arkasına geçebilir.
Bunu yemesi çok saçmaydı.
Bir ara pası denemesi.
Böyle bir golün bir kalecisinin böyle kalecinin böyle bir gol yediğini görmedim.
Tam zamanında bir müdahale. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Pozisyonu kaybediyor.
Geç geç geç. Hop. Hop hop.
Sert bir şut. Kaleciden harika bir öngörü.
Donnarumma. Oğlum Donnarumma Atletico Madrid.
Ara pası deniyor.
Yok lan Atletico Madrid'de.
Topu tutamadı.
Kim vardı lan unuttum.
Zamanında müdahale.
Oblak.
Birebir de iyi oynuyor.
Ya kardeş senin ben beynini tüküreyim ha.
Rakip takım serbest vuruş kazandı.
Diye hemen basma.
Alan yaratmaya çalışıyorlar.
Diye basıyorsun. Boş boş melodi kalan çaldım ama neyse.
Pozisyonu kaybediyor.
Ver. Ver.
İleri doğru gönderiyor. İlk yarı eğlenceli geçti.
Ya neresi eğlenceli lan?
Çok sıkı bir oyun sergiledi.
Ben ne yapayım? Evet kadromu düzenleyeceğim. Şimdi RB. Geri zekalı şey niye teknik direktörü bunu geçirmiyor? Biraz da şu melodikan ortamıyla açalım. Rol. Mükemmel bir rol ya. Siz şimdi istiyorsunuz lan.
İkinci yarı başladı. Topu tutamadı.
Hop. Bu arada Çin dönerseniz Çin versiyonu yükleme gelmedi çünkü yüklerken tabletime virüs bulaştırıyordum.
Öne doğru vuruyor. İyi savunma. Pozisyonu kaybediyor.
Ver lan pas. Topu. Güzel, güzel, güzel. Dön, dön, dön.
Arabas.
Güzel git.
Oyunu çok güzel okuyor.
Arada Bana niye demedin lan onu?
Topu tutamadı.
Gel lan. Ya Allah. Allah.
Pozisyonu kaybediyor.
Pardon.
İçeride mi? Bu vuruşta var.
Ya geri zekalı nasıl?
Ve top ağlarda seyirciler çılgına dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle.
Şimdi ben haklılığı göstereceğim. Gel gel gel.
İlk 60 dakika geride kalırken temponun biraz düşmeye başladığı görünüyor.
Lamin, Lamin. Benim tempom daha iyi bak.
Öne doğru vuruyor.
Şimdi ver pası.
Uzun oynuyor.
Ağzına tüküreyim.
Topu ileriye taşıyor. Gol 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 gol.
Heh.
Skor şu anda 1'e 2.
2-1 değil miydi lan o?
Defansın arkasına geçebilir. Birebir de iyi oynuyor. Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. İyi bir savunma tehlikeyi sona erdirdi.
Yapma.
Zamanında müdahale.
Ya geri zekalı.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
İçeride.
Bu mükemmel bir gol. Tekrar.
3-2 yaparsam.
Topu tutamadı.
2-0'dan. Ver. Geri zekalı bu nasıl çalım?
Pas gelecek alan arıyor.
Pogba. Döndü.
Uzaktan vuruyor. Güzel blok.
Pogba. İyi bir araba.
Oyunu çok güzel okuyor.
Bu nasıl okumak oğlum?
Ara pası gönderiyor. İleri doğru gönderiyor. Topu tutamadı.
Ya geri zekalı.
Sağdan ara pas.
Oyna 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 ha.
Zamanında müdahale.
O 90.
Topu tutamadı.
dakika.
Tehlike şimdilik tersine döndü.
Kasma. 5 saattir kasıyor şurada oynayamıyoruz.
Pozisyonu kaybediyor. Hakem düdüğü çalıyor.
Ağzına tüküreyim 2-2 bit.
Galip gelen yok. Şimdi uzatmalara geçiyoruz.
Uzatmalar mı?
Uzatmaların ilk yarısı başlarken yorgunluğun herkes için güç tüketen bir geceye dönüşmesi anlaşılabilir.
Şu golü atarsan biter. At.
Nokta atışı pas.
At. Ağzına tüküreyim.
Seçeneklerine bakıyor.
Oh. Hop.
Bir ara pası denemesi.
Allah. Allah'ım.
Ara pası deniyor. Öne doğru vuruyor. İleri doğru gönderiyor.
Abi şu en yandaki eleman geri zekalı mı?
Orada top için gerçek bir mücadele var.
Hı?
Topu yoldan çekiyor.
Ağzına sıçayım.
Top kale vuruşu için çizgide. Yedekler hazırlanıyor.
Ya Haaland'a verdim yanlışlıkla, ağzına tüküreyim.
Uzatmalarda ilk yarı sona erdi.
Ya nasıl lan? 20 dakika bitti. Şu oyuncular değişim LV. Yani CB'de kim var? 84'lük bir RV var. RV nerede ki? RV yok. RM mi lan o? Yo, mis gibi oluyor. Hiçbir şey anlamadım.
Yorgun bacaklarının üstesinden gelebilirler mi? Artık uzatmaların ikinci yarısı başlıyor.
Koşamıyor ki adamlar artık.
Seçeneklerine bakıyor. Pozisyonu kaybediyor.
Hop, of.
Zamanında müdahale.
Hop.
Sert bir şut. Muhteşem bir refleksle.
Oh.
Kaleci olağanüstü bir iş çıkardı.
Oy, korner mi? Bak şimdi golü iyi izleyin. Kaleci tutmazsa.
Köşeden ateş ediyor.
Kaleci tutmazsa gol.
Kaleciden sansasyonel bir kurtarış.
Oh, yine korner.
Büyük efor sarf etti ama top kaleye isabet etti.
Ya bir değiştirme.
Çapraz. Sert bir şut.
Vursana gerizek.
Direkten döndü.
Ya gerizekalı kafalık vuracaksın.
Hedef adamı bulmaya çalışıyor.
Hop.
Buradan taç.
En güzel yere vurdun.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Şimdi kaynağı kesti.
Adamlar o kadar yorgun ki koşamıyor. Yemek yeme yeme.
İçeride mi? Vuruşta çok fazla güç var.
Ya ağzınıza tüküreyim, uzaklaştırsanıza.
Üst düzey bir kurtarış. Evet.
Ya sizin ben ağzınıza sıçayım ya. Geri zekalı kız mı ne?
İşte top gidiyor.
Bitirsen varız.
İşte bu.
Ya ağzına sıçayım, 3-2 bitti ya.
Herkesi geçip zafer elde ettiler. Finallerin en sorunsuz'u
Çok gıcık bir şeydi. Kötü şans. Ben göstereceğim şimdi kötü şans.
I'm a warrior with the heart of stone.
Maça hoş geldiniz. Taraftarlar oyunu gerçekten sabırsızlıkla bekliyor gibi görünüyor. Bugün konuk takımın ilk 11'i bu.
Kapat şunu.
Maç başlamak üzere.
Ara pas.
Zamanında müdahale.
Ya neresini güzel oğlum bunun?
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Oğlum yandan alsanıza.
Tutamadı. Öne doğru vuruyor.
Hayırlı cumalar.
Ara pası gönderiyor.
Oy. Ceza sahası dışından.
Sert bir şut. Kaleci tarafından
Çıkart çıkart. Çıksaydın.
oyunu çok güzel okuyor.
Oy. Ver. Lamin.
Birebir de iyi oynuyor.
Ağzına tüküreyim ya.
Derine doğru gönderiyor. Tam zamanında bir müdahale.
Ya geri zekalı kayarak pas mı verilir?
Topu tutamadı. Topu ileriye taşıyor. Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler.
Hop. Ya ağzına tüküreceğim o.
İlk yarının çeyreği biterken her iki takım da olumlu girişimlerde bulunuyor.
Çeyreğe mi? Çeyreğe bitmiş bile lan.
Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı.
Gerçi çeyreğe 20. 20 mi oluyor, 25 mi oluyor?
İleri doğru gönderiyor.
Yoksa 15 mi oluyor?
Seçeneklerine bakıyor.
Mükemmel bir seçenek ben. Çok kötü.
Pozisyonu kaybediyor.
Böyle devam edersen gücün 90'a
Öne doğru vuruyor.
düşer. Hop hop hop.
Topu tutamadı.
Gerizekalı mal.
Sağdan ara pas. Pozisyonu kaybediyor.
Bir kasma.
Pozisyonu kaybediyor.
Geçin lan.
Güzel blok.
Oo güzel güzel.
Topu tutamadı. Bir ara pası denemesi.
Ya verdiğin ara pasa tüküreyim.
Pozisyonu kaybediyor. Bu çok kaliteli bir durdurma.
Çok beyinliler.
Sert bir şut.
Oy direkten dönüp girdi.
İçeride. Tekrar.
Her yaptığımda anlamsız şarkılar çalacağım. Gerçi öyle bir şarkı değil de anlamsız şeyler.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Hop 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 hop.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Hop.
Pozisyonu kaybediyor. Vuruş çok kötüydü.
Ananı. Pardon. Ağzımdan kaçtı.
Pas verecek alan arıyor. İyi savunma.
Silebilirsem sileceğim orayı.
Pozisyonu kaybediyor. Maçın ilk yarısı tamam.
Ya ben böyle işin ağzına tükür. Gerçi 1-0 yeniyorum değil mi lan? Oh. LV'ye kim var? RV. Ya RV kim oluyor oğlum burada? Sen yine düştün. Kalecimize bir bakalım. 27 yaşında, sol ayak. Yok lan, sağ ayak. Ağzına tüküreyim, 80'lik LB bulmuş.
İkinci yarı başlarken dikkate almamız gereken pek çok şey var.
Mesela gol atmak.
Hızla serbest bırakıldı. Direğe çarpıyor.
Oh!
Pozisyonu kaybediyor. Pozisyonu kaybediyor. Kaleci için çok da zor değildi.
Abim dalga geçme bir kere de. Arkadaşlar, Adana Demirsporlu olan biri var mı?
Topu tutamadı.
Ben hiç olmadım, değilim de olmak istemem de.
Sert bir şut. Direğe çarpıyor.
Oh! Ben Kerem Aktürkoğlu muyum da direğe çarpıp duruyor.
Pozisyonu kaybediyor.
Buradan
Güzel kurtardı.
ya ağzına tüküreceğim ha.
Bir fark değil, az farkla kaçırdı.
Şimdi Asvark. İzleyin.
Ortaya bir ara pası.
Bu nasıl ara pas ya?
Tehlikeden uzak.
Hop.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Ya, değişik değişik.
Topu tutamadı. Hakem serbest vuruş verdi. Şüphesiz bu bir sarı kart.
Tam hangi kart olduğunu öğrendim artık. Aa! Video fikri yaptığım yeri bozdum.
İşte serbest vuruş geliyor.
Yap.
Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı.
Ya 20 dakika olacak. Daha hiçbir şey bilmiyorum.
Pozisyonu kaybediyor.
Ya ben video olduğunu bile unuttum. Hayır. Oha, ne yaptı lan öyle?
Topu tutamadı.
Ya ne güzel şey yapmıştım çalım.
Pozisyonu kaybediyor.
Gerizekalı, ver şurada pas işte.
Pozisyonu kaybediyor. Ara pasını iletiyor.
Yani sektir duvar mı lan bu? Sektirerek veriyor.
Sert bir şut. Kaleci durumda.
Ya pas verdim sonra
Topu tutamadı.
Şu ne ya, bir daha gibi bir şey diyor.
Topu tutamadı.
Anlamıyorum da. Ya bak bir kere de Gaziantep Göztepe maçı çoktan geçti ama.
Gerekiyor.
Ya bak maça gittim. Ya millet izliyordum, böyle değişik değişik şeyler söylüyordu.
Hedef adamı bulmaya çalışıyor.
Penaltı oldu, millet bağırıyor, ben de gol oldu sandım. Gol diye bağırıyorum.
Topu tutamadı.
Gaziantep penaltı kaçırmış.
Topu tutamadı.
Ben de gol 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 diye bağırıyorum. Millet bağırınca hiçbir şey de duymuyorum ki.
Topu tutamadı.
Yarısı sövüyor, yarısı bağırıyor.
Öne doğru vuruyor.
Ben de kaleciye sövdüler sandım.
Döndü. Topu tutamadı. Topu geri kazandıkları için teşekkür alıyorlar.
Teşekkürler.
Pozisyonu kaybediyor.
Ya ben böyle işin ağzına tük.
Topu tutamadı. Topu tutamadı.
Senin ben
Hakem son düdüğünü çaldı. Son skoru aldık.
Forma kazandım. Oy, en istediğim, bak bunu yapmam lazım. Ben Chelsea miyim? Porto mavisi ne oğlum?
Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar.
Bizim kale nerede? Tamam, orada bizim kale değilmiş.
Pozisyon.
Yatak oy Costa.
Harika bir kurtarış.
Costa mı lan bu? Senin ben
Arabas.
Ya ağzına tüküreyim, ben Chelsea değilim.
Zamanında müdahale. Topu tutamadı.
Benim adım burada Porto mavisi.
İleri doğru
Mavisini de yazamamış. Mavi isi yazmış.
Ara pası gönderiyor. Gol!
Pepe. Pepe burada mıydı lan?
Bu bir değişiklik.
Bu bir değişiklik.
İşte top gidiyor. Pozisyonu kaybediyor.
Hop. Hop hop hop.
Topu tutamadı.
Ya Arabik.
Pozisyonu kaybediyor.
Darabionos biraz. Fernandez.
Şimdi kaynağı kesti.
Ver. Pas ver. Dedim. Kaptırma demedim. Kaptır demedim.
Pozisyonu kaybediyor.
Kaptırma diyeceğim, zıt anlamlısını yapıyor.
Topu tutamadı.
Eş anlamlı kelime.
Topu ileriye taşıyor.
Olumsuz.
Sert bir şut. Gol!
Benim amacım iki gol farkla kazan değil miydi lan?
Bir değişiklik yapıyorlar.
Daha değişiklik.
2 dakika mı?
Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.
Bakalım onlardan golü kim atmış? 3. 7. dakika atmışlar. 27 62. Şimdi biz Bardanek, Omolodion, Frohut, buna Pepe, Omodili. Ya bir nasıl atlarınız var ya? Bitti. Oy ver. Gelin biraz serbest vuruş çalışalım. Giresunspor ve mi? Oo, çok küçük bir takıma karşı oynuyorum. Oy tekte. Hop sol. Ya bunlar da döndükten sonra bakıyorlar ya. Sol. İyi ki sol atlamamış. Bu nasıl gol girir ki şimdi? Adam direkt böyle kucağında tutuyor. Kardeşim bir daha bana yemek sepet. Sol sol sol.